Ediyoruz.
Pekala. Bir de gaziler diyelim. Aslında siz çok yakından ilgileniyorsunuz. Şu anki son durum nedir?
Şimdi terörle mücadele sırasında yaralanıp gazi sayılmayan 20 bin kahramanımız var Hande Hanım. 8 Nisan 2021 tarihinde konuyla ilgili bir kanun teklifi vermiştik. Kısaca bu 20 bin insanımıza biz şeref aylığı bağlanmasını istiyoruz. Gazilik unvanının verilmesini istiyoruz.
Evet.
Kanun teklifimiz komisyonda bekliyor.
Hı hı.
Bu kahraman kardeşlerim tarih huzurunda, millet huzurunda, manevi huzurda zaten gazi oldular. Gazi bunlar. Biz sadece kanunla bunu taltif edeceğiz, teyit edeceğiz. Bu kadar. Bir an önce yasalaşmasını istiyoruz. Gazilerimizle birlikteyiz. Onların hak ve hukukunu savunuyoruz. Onları unutmuş değiliz. Asla da unutmayacağız.
Pekala.
Ve unutturmayacağız.
Çok teşekkür ediyorum İzzet Bey katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.